Selam dostlar.
Selam dostlar. Baba bugün neredeyiz?
Bugün Fıstıkçıoğlu Cineplus baklavalarının ana bayisindeyiz.
Baba ben yemekten önce de yemekten sonra da tatlı yemeyi severim.
Hadi bakalım.
Efendim hoş geldiniz. Ne alırdınız?
Tatlı konusunda affım yok.
Benim de affım yok. Sen bize kafana göre ne istiyorsan getir, biz tadım testi yapalım, olur mu?
Size buranın en spesiyellerini getireceğim.
Heyecanlandırdın beni. Birazcık hızlı getir, bayılacağım.
Sen dediği gibi biraz hızlı getir, ben de bayılacağım.
Birinci tepsi, ikinci tepsi ve üçüncü tepsi işin sonu. Ben size çatal bıçak getireyim hemen.
Yok yok, hiç gerek yok. Biz bunları var ya elimizle gömelim. Sarma, bohça ve kuru baklava. Bu arkadaşın ismi Bohçaymış. Ben gelin bohçası demek istedim. Miraç tekne atmayı deneyecek. Bence atamaz, atamaz. Gelin bohçası yeriz. on üzerinden bir şey değil mi?
Ben on puan.
Keşke puanlama yüz üzerinden olsaydı.